Selam arkadaşlar. Yine en sevdiklerimden buldum ya. En sevdiklerimden şöyle yuvarlak güzel bir kasacık. Kasacık dediğime bakmayın, bayağı büyük. Daha küçüklerini görmüştür önceden. Güzel mi güzel, harika bir kasacık buldum. Ne yapacağız? İlk önce bir makinelerle bir bakalım. Bir şey var mı yok mu bir görelim. Ondan sonra maceraya başlayalım ama ne yapacağız? Beğeni butonu var ya, oraya bir tık yapalım. Ve maceraya başlayalım. Hadi arkadaşlar. Şimdi şöyle kasamız tam karşıda. Bir görelim bakalım. Bir şeyler var mı yok mu? Şöyle tutalım. İlk önce bir yönlendirme versin. Ne yaprak düşermiş. Kasaya doğru yönlendirme verdi. Güzel. Kasanın üzerine geldiğimizde bir şey yok gibi görünüyor. İleri doğru vereyim daha. Kasanın üzerine geldiğimizde bir şey yok gibi görünüyor. Şuraya doğru yönlendireyim. Burada mı acaba bir şeyler var? Hafiften burada başladı oynatmaya. Oh. Sinyalimiz burada vereyim. Allah Allah. Öyle bir yerdeyim de bir ağacın üzerine çıktım. Şu ağacın şu tümsek var ya, burada mı acaba olayımız? Hı?
Şöyle şuradan bir bakalım. Ağaca doğru göstereyim. Ağaca geldiğimizde aşağıdaki kasada ne oldu? Sinyal yok. Sinyal burada. Dur bakalım. Bu ağaç da sağlam mı? Hop. Şu tümsekte herhalde bu olayımız. Dur bakalım, inelim. Bir de dedektörle kontrol edelim. Bakalım. Şöyle bir açalım bakalım. Dedektörümüz ne diyecek? Kasanın üzeri. Kasa sinyal var. Güzel. Kasada sinyalimiz var. Dur bakalım alan taramanın sinyal verdiği yere bakalım. Üstlerde yok. Oo. Çok güçlü bir sinyal var burada. Burada ise süper güçlü bir sinyalimiz var. Yani güçlü değil, süper güçlü. Ben şurada dayadım onu. Üstlerde bir tümsek var dedim, herhalde orasıdır ama sinyal tam ağacın köklerinin içinde. Güzel ya. Bayağı güzel, iyi, güzel iş. Şimdi şey yapalım. Kasada ne var? Kasada da sinyal var. Güzel. Çok güzel. O zaman çalışmaya başlayalım. İki yerde sinyalimiz var. Kasada var ve orada var. Çok büyük ihtimal kasada sadece bir müjdelik var. O yüzden oradaki daha büyük herhalde. Ağacın dibindeki. Alan taramayı oraya doğru götürmüş olabilir. Aynen öyle. Çok büyük ihtimal burada sadece müjdelik var. Ama ne yapacağız? Açmadan göremeyeceğiz. Açalım, görelim.
Şöyle. Bir işarettir, bir şeydir. Bir işarettir, bir şeydir. Üzerinde yok. Şöyle. Bu bey açıldı. Etrafı güzel bir şekilde açıldı. Güzel. Şimdi çalışacağız. Nasıl çalışacağız? Dübeli vurayım. Burayı vurayım. Çatır çatır çekeyim. En iyisi öyle yapacağım. Güzel.
Şöyle. Güzel. Bu iş olacak. Hadi dostum. Tamam.
Şöyle. Güzel ya. İyi topladı. Çabuk oldu iş. Açıldı herhalde. Ha? Aynen. Bayağı bir açılmış. Şöyle. Dedektör mini bir çalıştıralım. Ondan sonra başlayalım. <laughs> Dostum. İşte bu dostum ya. Hala sinyal vereyim. Güzel. İşte bir güzellik daha. İşte bir güzellik daha. Bir tane daha göreyim burada. Aynısından bir güzellik daha. Bayağı büyük sikkeler güzel. Büyük büyük. Güzel sikkeler. Başka? Başka görünüyor. Güzel. Hoppa. Cebe indirelim. Evet.
Vay vay vay. Vay vay vay, şu güzelliklere bak. Dostum şu güzelliklere bak. Avuç kadar. Devam. Asıl sinyal buradaydı. Büyük sinyal. Oraya doğru devam bakalım. Neler yakalamış bir göreceğiz. Burayı hallettik arkadaşlar. Sıra daha büyük olanda. Ama orada ne var? İşin ilginç tarafı kökün dibinde gibiydi sinyal. Şu yıkılmış, onu kesmeye deneyim. Yok ya, kahretme aslında. Bakalım. Levyeyle geldim, bakalım neler lazım olacak. Göreceğiz. Şuralarda bir yerde ne varsa. Aslında her toprak burada. Oh, güzel. Güzel, burada bir şey var. Şöyle göstereceğim bak şimdi. Kamera görmeye herhalde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz nerede? Olayımız nerede? Olayımız tam orada. Güzel. Çok güzel. Öyle bir yerdeyim. Şöyle yattım. <laughs> Şöyle. Hadi dostum. Hadi dostum sensin. İşte bu. Oo, bayağı ağır. Güzel, bayağı ağır. Şu güzelliğe bak. Vay arkadaş. Vay arkadaş, şu güzelliğe bak. Muydu acaba sinyal? Başka sinyal alayım içeride. Başka sinyal minyal yok. Yok gibi duruyor. Savaştım. Olayımız bu. Şıngır mıngır John. İşte bu. İşte bu sese hastayız. Neyse, büyük dedektörlere bakacağım. Tekrar bir şeyler var mı yok mu? Şimdi aşağı ineceğim. Bakalım bir açma deneyelim, bakalım içinden neler çıkacak. Nasıl bademcikler çıkacak bu sefer. Tanay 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 tanay. Tanam tanam. Tanam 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 tanam. Tanam. Oldu işler. Tam böyle insanın keyfi yerine geldiği zamanlar. Hop hop. Hop. Şöyle. Şuraya getirelim. Vay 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 vay. Oo. Oo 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 dostum. Oh. Ha, bu burada bulduklarımdan sadece sarı değil. Kasanın altından çıkanlardan. Ama sarı değil. Güzel. İçine bakalım. Oh. İçini görüyoruz mu arkadaşlar? Şıngırtları görüyoruz mu arkadaşlar? Şıngır mıngır John. Hadi. Hadi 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 şeker. Canım seni çeker. İşte bu be.
İşte bu dostum ya. İşte bu. Şu güzelliklere bak. Şu görüntüye bak. Birkaç tane de yere düşürdük. Onları bulalım. Bir tane de galiba düşenler ama. İkiydi galiba düşenler. Şunlar var. Ve de şunlar. İşte bunlar olay. İşte bunlar olaylar arkadaşlar. İşte bunlar güzellik artık. Güzel. Çok güzel. Şimdi ne yapacaktım? Ha, dedektörle buraları bir kontrol etmem lazım ya. Dedektörü bir alayım. Bir kontrol edeyim bakalım. Var mı bir şeyler, yok mu? Bir görelim. Bademcikler, şıngır mıngırlar burada. Şöyle. Levye aldık. Levyem nerede? Levyem orada. Çekici levye dedim de. Güzel. Altta başka sinyal yok. Buraya var. Dübel takılı. Başka sinyal yok. Güzel. Şimdi bir de yukarı bakalım. Tam burada güçlü sinyalimiz vardı. Evet. Burada da kalmadı. Güzel. Çok güzel. İşte bu dostum John. Başka sinyal minyal yok. İşte bu. Huh. Ne diyelim arkadaşlar? Şu güzelliklerle bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın diyorum.